Köfte ayran, ben sana hayran. Sana bundan yap ben sana bundan yapayım mı? Oha, o ne? O. Gel, versene. <laughs> Telefon açtı. Telefon kırıldı. Şaka şaka. Kırılmadı. Hoppa. Telefon kırıldı. Gel sana deneyeyim. <laughs> İyi. Biz neyse yavaştan gidelim. Evet arkadaşlar, biz bugün Edremit'e geç kalacağız. Gel buraya. Gel. Ben portakal. <laughs> Biz yavaştan gidiyoruz. Dön dön. Değil mi? Ne yiyorsun? Ne yiyorsun? Hoppa. Hoppa. Bir dakika, bir şey yapacağım. Yapacağım. Heh. Niye bu kadar video çekiyorsun? Gidiyorum. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Cats, cats in it working. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ köfte ayran.
Bak bir daha yapayım mı? Yapma.
Yapma. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Gidiyoruz.
Yani tekrar şuraya çıkıyorsunuz. Girecekseniz.
Hmm.